Sıkıntı yok onda. Sen rahat.
Ben korkuyorum da sana yük geliyor.
Ee, önemli. Koca, koca adam gitti.
İndir abi şimdi.
Yok ayağım geldi.
Gel gel. Sana.
Bırak abi, bırak.
Rahat olun ya.
Gel abi tut şimdi. Sal kafanı abi, sal kafanı abi, sal kafanı.
Kafanı aşağı sal, kafanı aşağı sal.
Lan dur korkma. Dediğim gibi bırakan abi işte. Yer belli zaten. Geri yanı çok güzel olmuş. Oğlum uzaktan çek tam al adamı. Tam ekrana doğru gel.
Alo.
Tut şurayı. Tut kemerini. Burayı da tut. Tut kemerini. Tamam, serbest bırak abi kendini, serbest bırak. Al. Bırak kollarını. Bırak.
Rahat ol.
Tamam. Bu bu kadar basit. Kaburga çevir. Bileklerini tut. İki bileğinden tut.
Evet abi.
Kafanı çevir önüne, önüne bak ha.
Koy koy koy. Yok abi, sıkıntı yok. Sorun.
Tamam bırak.
Hepsi buydu.
Elime vurdum bak. Kırması var.
Şey mi oldu?
Şey mi oldu abi?
Kırmamış. Koy bakalım, koy koy koy. Elime bak şimdi. Ben buraya çıktım bir böyle bir böyle yuvarlanacaksın. Hadi. Hadi şimdi. Yok dön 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 şuraya kadar dön, şuraya kadar dön.
Gel gel gel. Ha.
Ha şimdi hızlan.
Bir daha.
Hızlan. Hızlan. Lan bir şey kalmamış sende. Bırak. Bırak. Ağrı yok. Koy bakalım. Elini aşağı indir abi.
Aşağı sal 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 sal.
Yok abi.
Ağrı yok. Ağrı yok. Geçmiş olsun ha. Niye geldin o zaman ağrı yoksa?
Vallahi sen gezmiyor musun da?
Hı? Tamam geçmiş olsun. Şimdi koşacaksın geleceksin. Kapan buzunu. Düz aşağı. Toplan dizinin üstüne. Toplan kalk. Gel ağam. Ayakkabı giymeye kulak asma. Doğru gel.
Koş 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 koş.
Gel. Senin arkasından gel. Kollarını şöyle tut. Kolunu sallamadan koş oraya. Koş hızlı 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 hızlı. Dön geri. Koş şimdi. Var mı ağrın? Dur orada. Ağrın yok. Eminsin. Kolunu çekmeye de gerek yok. Geçmiş olsun. Konuş gayrı burada ağrın var mı yok.
Yok yok.
Kapat oğlum atıver benim face'e oradan alsın kendini.
Ana. Dede.